Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün günlerden pazartesi dördüncü ayın on dördü.
Ömer'imin doğum günü arkadaşlar bugün.
Evet, Ömer bugün
Ömer'im dört yaşına girdi bugün. Elhamdülillah.
doğum günü çocuğu da uyuyor şimdi. Normalde dedim gündüz. Mum da diksem baba diyor içine diyor. Doğum günü mutlu olsun dedim, hemen bildi. Falan hem değişiklik olsun dedi. Normalde doğum günü ben pek şey yapmıyorum ama ha öyle çocuk mutlu olsun hem de eğlensin diye Aksaray'a doğru gidiyor arkadaşlar. Ömer de uyudu. Yükselen Ayaz da var.
Ömer'in üstü giydirilecek daha.
Ayaz da dolaşsın bundan eğlensin diye Ayaz da aldık. Aksaray'a doğru çıktık arkadaşlar. Önce ekmek falan yeriz. Sonra Ömer Baba'ya bir kalan oradan pasta alırız.
Üstünde benim resmim olacak mı anne diyor. Yok dedim, olmayacak da.
Resmini mi soruyor?
Hmm.
Resmi bir gün önceden ne demem lazım da.
Artık abisinin doğum gününü kutladığım zaman öyle yaparız nasip olursa inşallah. İkisinin resmini yaptırırız üstüne.
Hava da arkadaşlar bir düzeliyor. Geri bir yağmur geliyor. Biraz önce kar vardı havada. Şimdi de bak güneş açtı aynı şey gibi böyle.
Baba biz okulda maç oynarken kar başladı aynı şeyi. Tekrardan geçti.
Diyorum ya daha önce başladı bak. Kar nasıl yağıyor, hava bozulduydu. Şimdi de geri güneş çıktı, hani böyle yedinci ay neyim yağmur yağar da geri hava güneş çıkar, aynı onun gibi oldu. Vallahi değişiyor durmadan. Bu sene yaz gelmeyecek herhalde arkadaşlar.
Akşam çok soğuk vardı, ayaz vardı. Sert bir hava vardı böyle.
Diyorum ya çok değişiyor hava. O zaman Aksaray'da görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar arabamızı oraya park ettik. Ömer Baba da uyandı. Pek de uyanmış gibi değil daha ağzına. Ağzını kapat ağzını. Kapat ağzını. Doğum günü çocuğu. <laughs> Ömer. Canın ne istedi sen ana?
Hmm, duymadım.
Kıymalı. Çocuklar fark etmez yükselen Ayaz. Ondan sonra Ömer'in canı da kıymalı istemiş. O zaman hepimiz kıymalı yiyelim dedik.
Seviyorum bile.
Ee, onlar da severler. Sever mi Ayaz sen de kıymalıyı?
Vallahi bana hiç fark etmez. Ben her şeyi yerim.
Ayaz da fark etmezdi. Siz ne yerseniz ben de onu yerim. Amca dedi. Şimdi kıymalı söyledik arkadaşlar. O neymiş la Yüksel?
Hı?
Şu o neymiş? Top mu? Nasıl top?
Kağıttan top yapmış.
Yüksel de sana topa merak sardı. Top oynamayı seviyor. Her gittiğinde baba top oynadık. Bugün gol attım, çektim dedi. Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Allah açtı. Buradan sonra da bu adamları eğlendireceğiz kalan bugün.
Sen şapkanı aç oğlum.
Şey açıldı mı ki?
Anne sen çatanı.
Kültür Parkı açıldı mı ki?
Açıkta üşürme, soğuk.
Değil mi?
Anne kırmızı çatanı.
Soğuk oğlum, oyuncaklar anası oynuyorsun dışarıda. Ev oradakilere binin kalan o araba var ya orada, onlara binin.
Ya Evon'un üst katında bayağı oyuncak var.
Arkadaşlar şöyle güvecin için güveçle bulmuşuz, güveç mi de? Böyle domates yapmışlar şöyle.
Anne yardım et desin ya.
Ne yani?
Ben çiğ köfte istedim.
Sen burayı hatırlamıyor musun? Burada biz yedik şeydince burada.
Da.
Hiç hatırlayamadım.
Şur, şurada bir yer var, sonradan oraya gitmeye başladık şu arada.
Adam yerine
Abiler bizi takip ediyor ne diyor şu arada sonradan.
Uyumalı.
Sen unuttun herhalde.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Bayağıdır gelmiyor ondan. Buraya park ederdik. Cansu unutmuş arkadaşlar burayı. Normalde buraya gelirdik. Nişanlılıyken neyim o zamanlar can bayağı oldu.
Dı
Aralardan girince bile hiç bilemedim.
da.
Nereye gittiğimizi çıkaramadım.
Vardım da.
Şurada abiyle abla vardı.
Var var var.
Kıymalı yerdik, içeri girerdik. Hatırladın mı?
He.
Oranın burası bu.
Bakayım yemeği.
Peki yine de tam çıkaramadım değil mi?
Ama çok sıcak sen yemek yapma.
Ömer baba ben pasta yiyecek mi lan?
Eyzim.
Var.
Önce linkiye bastım.
Neye basacaksın?
Rengine bakarım ben.
Ha rengine bakacaksın. Sen seçeceksin değil mi? Tamam. Kıymalarımız da geldi arkadaşlar şöyle. Şöyle yanına koy. Hı.
Anne ben kola içeceğim.
Ayran.
O zaman kıymalar iyi duruyor.
Hmm. Hmm, ben ayran içmiyorum.
Bunu içemeyiz hiçbir şey. Ayran içemeyiz.
Sana annen gidirsin Ömer. O zaman bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Kıymalar güzel duruyor vallahi.
Anne kuzum.
Ömer'e zor zorla kıymalı yediriyor arkadaşlar. Hem kıymalı istedi hem de çiğ mi? Yüksel'in o kadar kalmış. Ayaz da yiyemedi. Baksana Ayaz'ınki de kaldı.
Baba
Ömer yiyecek zor
Ömer,
benim üç tane kalmış.
bela.
Ömer'e de zor zorla yediriyor onu.
Anne ağrıyor anne karnım karnım.
Ne?
Benim üç tane.
Senin az kalmış oğlum ya. Sen bayağı yemişsin.
Ama anne diyeceksin.
Kaç tane yedin sen?
Bak yemedi yine bak.
Anne.
Sana bir daha yok la kıymalı.
Anne.
Sana pasta da yok la.
Anne şeyda şeyda tane ne diyeyim diyeyim.
Sen dört tane mi yedin? Kaç tane vardı?
Oyuncak da yok Ömer, sana hiçbir şey yok la.
Çocuklar nasıl yiyecek acaba?
Tamam yiyorum.
Bitir ha, bitir onu.
Çabuk çabuk.
Bitirmezsen hiçbir şey yok sana.
Zaten Ömer az kaldı. Bitireceğim de az kaldı.
Hı.
Ondan sonra biter.
Son az şeyler var.
Bak abin nasıl yiyor maşallah. Yiyelim oğlum, bitirelim Ayaz.
Vallahi ben evde de yedim.
Gidin nerede de.
Ben zaten bir dakika duramıyorum ki açlıktan.
Selamünaleyküm.
<laughs> Sonradan aklı, aklı başına geldi Ömer'in.
Evet arkadaşlar. Şöyle girip bu caddeye doğru geçtik. Öbür tarafta şey park alanına koymuşlar arabayı arkadaşlar. O da az sonra kapanacağım şey yapınca. yedide mi de kaçta değil. Daha var aslında da ama o zaman belki çocuklar oynayacaklar. Gece olur diye şey yapmadık yani. Görüyorum onu da pasta şu budur ki. Ondan dolayı aldık oradan buraya koyduk arabayı. Şöyle. Evet arkadaşlar Efor'a doğru geldik şöyle. Buradan önce de arkadaşlar şeye uğradık. Şu yanan davlumbazı için uğradık. Şöyle aşağı görüyorsunuz. Davlumbazı arkadaşlar şey olarak değiştirdik. Altus ile. O markanın aynısını normal hani birebir şey yapacaktı ama biraz biz farkını veremedik hani ondan yüksek olduğu için Altus ile şey yaptık yani Altus getirecekler. Bildiğimiz marka olsun dedik. Öbür dolabımız falan da Altus'tu biliyorsunuz. Öyle değiştirdik. Kültür Park daha yaz gelmediği için soğuk arkadaşlar. Çocuklar orayı istiyor ama buraya getirdik. Burada oynasınlar diye. Bak Ömer abi. Tamam dur. Önce şeyimizi jetonumuza bakalım dolduralım. Gel çıkma gitme oraya gel. Şu arabalar yeni gelmiş bak. Yüksel nasıl hızlı görüyor musun bak?
E, acayip hızlı.
Yeni gelmiş gördün mü onlar?
Oynuyor mu?
Ömer Bey kendine göresini seçti sarıyı. Yükselgil de bunları seçti görüyorsunuz bak. Nasıl büyükmüş bunlar. Ömer orada vites attığını sanıyor. Masumum benim. Ayaz gibi buna bindiler.
Şunlar yeni getirmişler arkadaşlar. Önceden yok hepsi böyleydi. Bu renkli olanlar hem de hızlı bayağı baksana. Bak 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 yarış yapıyorlar.
Hii, elini kıstıracaklardı.
Yavaş yavaş. Yavaş oğlum yavaş, o hızlıymış.
<laughs> Ömer de ortada tosbağa gibi yapmış. Bir yere gidemiyor.
Aman Ömer'ime çarpmayın. Ömer orada kaldı yine. <laughs>
Mesela hoşuna gitmiyor. Çok güzelmiş. Onlar yavaş diyor. Sarmıyordu onlar. E sen gaz durma Yüksel.
Büyüklere göre bunlar.
Yavaş. Yüksel bak nasıl bir çekiyor bak bak. Sen gaz durma mı? Ayaz'ınki nasıl gaz duruyor? Çek bırak. Ha. Ha o bırak Yüksel.
Seninkinden de oluyor. Vay yavrum benim. Motor değişik mi diyor. Ömer en güzel seninki ama Ömer.
Değişelim mi?
Ömer senin araban nasıl güzel. Çok güzel araban var.
Volkswagen lan Mercedes gibi lan. Tamam Yüksel abi da.
<laughs> Ama seni ezecekler.
Evet arkadaşlar biraz tabanca oyunu oynadık orada. Şey hedef vurma oyunu oynadık. Şimdi de buna geçtiler. Yüksel biniyor.
Yüksel Toyota Bey'dim var.
Bu bir taneymiş. Sonra da Ayaz binecek. Bir de Ayaz sürecek bundan.
Ela B M W Bugatti
Uy B M W var Yüksel. Görüyor musun Yüksel her tarafı?
Yüksel'e bak hele.
Güzel mi?
Kafa önemli.
Hayır. Ayaz. Öbür taraflara baktım hep boştu.
Ne gözüküyor Yüksel şu an?
Şu an şurası hep şey ekran.
Öyle mi?
Aha.
Şu tarafların çizgi boş mu?
Hadi bakalım.
Ayakta görüyor.
Çok güzel la oralar. Karşıya bak.
Ayaz ben basıya binmek
Ne bu?
Oy Yüksel
istiyorum.
Bas.
abi sürüyor bak abi. Abi sürüyor. Oy.
Buradan mı gösteriyor Ayaz oynadın?
Burada gösteriyor onun gördüğü bu. Şuna bak bunu görüyor.
Hasan kafası.
Kafasını sallıyor, kafasını sallıyor. Adamlar bunlar hep geçti. Aza bas, aza bas. Bas aza.
Bas bakalım Yüksel, gaza bas. Oo, Yüksel başladı.
Abo! Abo Yüksel'e bak hele. <laughs> Nereye bakıyor Yüksel? Şurayı göstereyim de sonra bir de çimenden gidiyorum.
Nasıl heyecanlanıyor oğlum, şuna bak hele. Bak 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 abi o nasıl dişinden sıkıyor lan. Bak la bak la. <laughs> Bak hele bak hele. Bizi görmüyor bak hele nasıl sallıyor. Bak bak bak. Av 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 yatışına ne? Allah Allah. Bununki bittikten sonra da sen bin Ayaz ama. Değil miydi?
Tamam belki. Hadi tut şunu.
Ayaz oynayacağım mı?
Tut Yüksel.
Terlemişsin ama gerçek oynuyor gibi aynı. Hadi.
Yüksel şunu tutsana.
Tut. Ayaz'ın kocunu tut da bir de oynasın.
Bir de ben oynayayım. İzle beni Yüksel.
Okutalım mı? Kaç Yüksel bana şuraya okutalım. Hata diyor.
Ayaz orada.
Şey mi askı? Arkadaşlar jeton yükledik geldik. Şimdi Ayaz'da sıra.
Aa çok değişik.
Ayaz şu an desin böyle dümdüz bakıyor.
Biliyorum.
Oha!
Şimdi Ayaz'ın oyunda şimdi başlayacak.
Ayaz arkandayım.
Hani Ayaz başlamadı da.
Bir saat buraya gidiyorum. Ayaz şuradakine basacağım.
Dondu.
Ayaz bas basaya.
Şimdi oldu bak, başladı.
Ayaz sen birinci adam geçersen adamsın lan.
Ayaz da direksiyon içine girecek oğlum. Çocuklarınki bu işte arkadaşlar. Küçükken biz de internet kafeye gidelim diye can atardık. O zaman, o zaman bilmiyorum durum olmazdı. bir liraya bir saat oynardık ama bir lirayı bulamazdık yani şey deyince.
Selamünaleyküm. Geçme.
bir lira götürdük arkadaşlar internet kafeye, on beş dakika açtırdık. yirmi beş kuruşa. Ondan sonra bitti mi bir on beş dakika daha açabilirdik. Yarım saat olurdu. Bir on beş dakika daha açabilirdik. Kalırsa bir saat aç oyna. Çabuk bitiyor diye bir saat açtırmazdık. Bir on beş on beş açtırırdık.
Ayağım çok iyi oynuyor.
Uzattırırdık ondan sonra. Ama bir lira iyi paraydı o zamanlar. Şimdi bir lirayı bırak, on lirayı da versen almıyor çocuklar kadar.
Ayağım ekranını kapatın mı? Ekranını kapatın mı?
Evet arkadaşlar. Şeye gitmiştik. Efor'un orada yaptıracaktık, alacaktık ama orada yeme yeri yokmuş.
Hasan Baba artık konuştu.
Yeme yeri yokmuş arkadaşlar. Biz de buradan şey yaptık. Şöyle burada güzel pastalar var. Bir ara yine ben almıştım buradan arkadaşlar. Şu an oğlum gitme babacığım, gel buraya. Ömer gel oğlum buraya. Yükselen Ömer de lavaboya gitti şimdi gel.
Önce burada Ömer'e mum üfleteceklermiş, sonra üfleyecekler.
Öyle mi? Ha.
Öyleymiş.
İyi bakalım. Servisini de yapıyorlar. Ekstra şey veriyor arkadaşlar, ücret veriyor.
Bunlar yapıyorlar.
Bunlar hazırlayıp getirecekler.
Kocaman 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 yapıyor.
Yavaş çizelim.
Düşeceksin, gel otur sen.
Anne.
Doğum günü
Gel.
Hasan abiye.
çocuğusunuz. Ne?
Ben çektim. Bir şey yapamam.
Sen, sen, sen dur hele, sen çekemem.
Tamam aşkım, bağırma. Bağırmadan annem, bağırmadan konuşun.
Sen üfleyeceksin, ben mi üfleyeceğim?
Bağırmadan konuşun tatlım.
Pasta senin pasta. Bu çekeceğim. Sanki benim doğum günüm. Senin doğum günün bu. Ha?
Bizim doğum günlerimiz böyle ihtişamlı olmuyor bebeğim.
Bizimkileri ben aramıyorum arkadaşlar. Şimdi hiç gerek yok. Hani ben bunlar böyle çocuklar mutlu olsun diye şey yaptım yani. Bir de Ömer Aksaray'ı çok seviyor. Aksaray böyle on yeri olarak değil.
Öyle al yavrum.
Evet arkadaşlar, Ömer Baba'ya şimdi üfletecekler.
Ayakkabı yok, böyle dur. Allah'ım Allah. Hemen ayakkabıyı çıkartayım. Tam böyle otur.
Çıkartma Ömer, bekle şimdi.
Arkadan düşen yerden hep boş.
Üfleyeceksin tamam mı? Dur iyi otur. Üfleyeceksin mi pastana?
He?
Var adam koca...
Daha gelmeyeceğimiş ama anne.
Adam, tamam otur, sakin ol.
Önüne bak önüne. Daha gelmeyeceğim.
İyi ki doğdun Ömer. İyi ki doğdun Ömer. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ömer. Mutlu yıllar sana. <laughs> Tamam.
O neydi? Hep sen üfledin. Elinde mi hadi?
Dur oğlum, elin yakar nedir? Yüksel bırak onu. Evet arkadaşlar, pastalarımız şöyle geldi.
Sen tut, ben sana yedireceğim.
Ayak. Direkt alt taraf.
Yüksel artık bir sessizlik ve iyi anneciğim hadi.
Annem oğlum kaldı.
Otur da vereyim bebeğim.
Ağzı.
Otur da vereyim, kurban olduğum.
Şöyle servis yaptılar arkadaşlar.
Aşkım benim, dur da şunu vereceğim ben sana. Şunu mu istiyorsun?
Anne, baba.
Tatlı mı Yüksel, güzel mi?
Hep duvarı.
Al bebeğim.
Hadi bakalım, afiyet olsun hepinize. Daha pastamız var arkadaşlar. Çok büyük olduğu için normal şey yaptılar.
İşler nasıl ya?
Kalırsa paket yaparız dediler. Yetmezse tekrar getirir. Büyük aldık yani, ufaktan almadık.
Kaç lira?
Aferin sana.
Boş ver lirasından sana. Üzümün iyi bağısını sorma diller. Afiyet olsun.
Bunu da al bebeğim.
Evet arkadaşlar şöyle tatlımızı yedik. Şöyle çıktık. Aksaray'da güzel gözüküyor ama şöyle. Akşam da oldu.
Ayaz, buraları çıkıyor koyuyorlar.
Yağmur da başladı bereket arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz camimizi. Düşmen oğlum gelin. Arabamızda şu aşağı park ettik arkadaşlar. Güzeldi tatlı da. Ömer Baba iyi ki doğmuş. Nice mutlu yıllar olsun inşallah. Onlar da geliyor arkadan. Ayaz da elinden tuttu. Ömer Baba iyi ki doğmuş diyorum. Tatlısını yedik diyor.
Eyvallah.
Hasan baba,
Ne babam?
Nasip eden Rabbime elhamdülillah.
ben girdim ya, oradan ben toprağa kaçtım.
Binlerce
Sola gittim, toprağa gittim, kitaba taktım.
Dükkan alıyor. Ömer başka bir şeyler alıyor. Yağmur daha hızlanmadan köyümüze döneceğiz arkadaşlar. Çocuklar oyun, yemeklerini yediler. Oyunlarını oynadılar. Tatlılarını da yediler. Şimdi sırada köyümüz. Köyümüz, köyümüz, güzel köyümüz. What kino? Anno! Hadi şöyle karşıya geçelim arabanın yanına. Yavaş yavaş dur lan, koşma öyle. Tut elinden. Gel. Çabuk çabuk. <laughs> Allah Allah. Sevdi o zaman seni.
Yine başladı yağmur.
Başladı vallahi. Bak tam zamanında geldik. Islanmadan arabamıza binelim gidelim.
iPhone.
Şöyle gurbette olanlar da Aksaray'ımızı izlesinler arkadaşlar. Şöyle akşamı şöyle yağmurda güzel manzarasını izlesinler.
Ay
Allah on numara gözüküyor Aksaray'ımız. Herkesin vatanı kendine güzel diller ya. Bayraklarımıza bak. Ama bayraklar donmuş mu ne olmuş onlar? Şider gibi olmuş birbirlerine. Şu, sadece şu iyi dalgalanıyor artık.
Ben gidiyorum. Baba şu siyah çizgiler çok güzel.
Yağmur size gözüküyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar böyle rahatsız etmeyecek şekilde hani böyle az az yağıyor. Sim simdir biz. Böyle kenardan gidelim. Arabamız da buradaydı.
Evet arkadaşlar. Akşam ettik, arabamıza da bindik. Köye doğru gidiyoruz nasip olursa inşallah. Şu anda Sevinçli'nin oraya geçtik. Ucunkaya'nın oraya doğru geldik arkadaşlar.
Ya.
Telefona baktığım için midem bulandı arkadaşlar.
Bugün de bu videomuz böyle olsun arkadaşlar.
Tuttu beni.
Umarım beğenirsiniz inşallah. Güzel oldu.
Herkeslere.
Çocuklara iyi oldu, eğlendirir. Zaten her şey çocuklar içindi.
Oğlum beyaz
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Oğlum çizgi film izledim.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Selamat, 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 selamat.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Selamat.